Dostlarım selamlar. sekiz bin dolar değerinde altı tane bıçak çekilişi yapıyorum. Eğer hala katılmadıysanız üç tane flip knife veriyorum sizlere. üç tane de karambit veriyorum. Bu iki çekilişimin linki de bu videonun açıklama kısmında var. Yapmanız gereken tek şey linklere tıkladıktan sonra Keydrop'a F B B kodumu kullanarak bakiye yatırmak. Diyelim ki iki yüz dolar bakiye yatıracaksınız. F B B kodum sizlere yüzde on bonus veriyor aynı zamanda. Mesela iki yüz dolar yatırdığınızda siteye iki yüz yirmi dolar olarak yansıyor bu para. Yani daha fazla kasa açıp daha fazla katlama şansına erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Bugün şimdi Joker modundaki en mantıklı kasaları göstereceğim sizlere. Bunu nereden anlayacağınızı da en basit örneği olarak kendi kasamla başlıyorum arkadaşlar. F B B T V kasasına geldik, bakıyoruz. İçerisinde kaç tane item var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane item var arkadaşlar. Bu on iki tane itemin sekiz tanesi bıçak olduğu için çok mantıklı oluyor. Neden diye soracak olacaksanız <clears throat> Joker modundaki kasaların içerisindeki itemlerin hepsinin çıkma şansı bir anda aynı oluyor arkadaşlar. Mesela şimdi Joker moduna tıkladım. F B B T V yazıyorum. yüzde yüzü on ikiye bölüyorsunuz. Her bir itemin çıkma şansı aynı oluyor. Şöyle bir kasa savaşı başlatacağım iki bin dolar değerinde. Hatta bunu bir bin dolarlık yapalım. Aynısından tekrar açacağım. Şimdi Joker modunda bir kasa açacaksanız mutlaka girin o kasanın itemlerine bakın. Eğer on on iki itemi geçiyorsa sakın açmayın arkadaşlar. Mesela şuradan üç yüz elli dolarlık bıçağını aldı Groovy. Bu kasadan da yüzde yetmiş şansla Joker modunda bıçak çıkıyor. Bakalım kaç tane bıçak çıkartabileceğiz. Şu anda Groovy çok iyi ilerliyor. Umarım biz de ard arda bıçak çıkardığımız senaryoları görebiliriz. Derken bakın üç tane daha bıçak geldi. Ama bize gelen bıçaklar maalesef diğerlerine gelenlerden biraz daha ucuz. Ama hiç problem değil. üçte üç yaptık. Umarım bu şekilde de devam ederiz. Hadi oğlum, mantıklı bir kasa savaşı öğreteceğim diye bu kasa savaşını kazanmak istiyorum açıkçası. Evet, şu anda gerideyiz çünkü Groovy beşte dört yaptı abi. Zınk, çok güzel bir tane daha iki yüz elli dolarlık bıçak aldık. Şu anda Anon bayağı geriden geliyor ama hiç problem değil. Kazanmaya çok da uzak değiliz ama Grovy'ye baksanıza beyler, bak yüzde yetmiş şansla bıçak çıkıyor, adam yedi tane kasanın altısından bıçak çıkardı. Ya ben bu kaz-, abi bu ne lan? İnanılmaz bir şansı var şu anda bu botun. Yani ne kadar iyi bıçak çıktığını göstermek istedim Joker modunda. Bu şekilde Joker modunda kasa açacaksanız içerisindeki itemlerin sayısına bakın, öyle açın diyorum ben size. Mesela bu kasa savaşını kazansak ne kadar alıyormuşuz şimdi sizlere göstereceğim. beş bin dolar geldi ya beyler. iki bin altı yüz dolar falan kazanıyorduk ama kasa savaşını kaybettik. Hemen bir sonraki kasayla devam edelim. Cachorro diye bir kasa var arkadaşlar. Bu kasanın içerisinde de çok fazla item yok ama inanılmaz bir pahalı kasa. O yüzden dümenden şöyle bir açacağım. Açın demiyorum tabii ki de, böyle bir para yok yani, açılabilecek bir kasa değil. Ama içerisinde Pandora Box var, Dragon Lore var. Umarım bunlardan en az iki tanesini çıkartabiliriz. White Lotus da vardı diye hatırlıyorum ama M dokuz Fade'i de görmüş oldunuz böylelikle. Haydi bakalım ikinci kasayla devam ediyoruz.
Diyoruz. Zınk. Maalesef yine istediğimiz itemleri çıkartamadık. Ama hiç problem değil. İlla ki güzel itemler çıkar diye düşünüyorum on kasa arasından. Şu anda çok kötü ya. Vallahi var ya beyler. Yani nasıl bu kadar kötü itemler çıkardık anlamış değilim. Bir Pandora görsek şurada kafayı yiyeceğim. Çünkü yedi bin dolarlık bir fiyatı var arkadaşlar. Hadi abi. Zınk beşinci kasa Talon Ruby Dragon Lore geldi ama karşımızdaki botlara geldi arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz büyük bir şanssızlık. Yani iki tane Dragon Lore çıkartırsam anca o şekilde kazanırım ama o da tabii ki çok zor gözüküyor. Devam. Abi bu nedir ya? Bütün pahalı itemleri bu iki arkadaş çıkardı. Yapacak bir şey yok diyebiliriz. Hadi. Yani Dragon Lore bir tane bile çıksa kaybediyorum. O yüzden hiç çıkmasın daha iyi yani. En azından onlar da katlayamasın istiyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Son bir kasa kaldı. O bir kasadan bari bir şey çıksın lan. Hadi be oğlum. Olmadı beyler bak. Bu kasa savaşını kazansam kaç para alıyordum? bin iki yüz dolar verecektik. üç bin iki yüz dolar alacaktık ama maalesef kaybettik. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki kasamızla devam edelim. Hemen yine pahalıdan ucuza doğru sıraladık.
Bilmesi gereken efsane bir site göstereceğim şimdi sizlere. PreSwap sitesinde arkadaşlar beğenmediğiniz C S itemlerinizi hem takaslayabiliyorsunuz, hem item satabiliyorsunuz, hem de beğendiğiniz herhangi bir itemi satın alabiliyorsunuz. Sağ üstteki bonus bölümüne tıklayıp buradan F B B kodumu kullandığınızda ise yüzde otuz beş bonus kazanıyorsunuz. Diyelim ki yüz dolar bakiye yatırıp item almak istiyorsunuz. Siteye yüz otuz beş dolar geliyor ve ekstra otuz beş dolarla istediğiniz itemi alabiliyorsunuz. Mesela bin dolar yatırdınız. bin dolara bin üç yüz elli dolarlık bir item alabiliyorsunuz. Soldan kolay ve güvenilir bir şekilde bakiye yatıracağınız her seçenek mevcut. F B B kodumu PreSwap'te kullanmayı unutmayın. Linki açıklama kısmında var.
Açmaktan zamanında en keyif aldığım kasalardan bir tanesi olan Tarifa'nın Joker versiyonuyla devam edeceğiz arkadaşlar. Bu kasanın içerisinde A W P White Lotus'undan tutun A W P Gungnir'ine kadar var. üç kişilik bir kasa savaşı başlatacağım. Bir tane kasa eksiltmem gerekiyormuş. iki bin üç yüz dolar bakiye veriyoruz. Bakalım katlayabilecek miyiz? İnşallah katlarız lan. İlk kasamız açılıyor. Ne kadar A W P Gungnir çıkartırsak o kadar kar edeceğiz. Bu arada hayatımda ilk kez Gungnir dedim. Gungnir tabii ki de. Field Tested'ı bile on bin beş yüz dolar bu itemden bize de lazım. Süper abi. Ama e, Eva'da çıkardığı için şu anda adamlara bir fark atamadık. O yüzden daha fazlasına ihtiyacımız var. Hiç fena ilerlemiyoruz şu anda. Hadi oğlum. Hadi oğlum lan. Dördüncü kasadayız. Bir iki tane daha Gungnir alsak şuradan. İnanılmaz güzel kar bırakır bize ama izlemeye devam edelim. Beşinci kasadayız. Şu ana kadar kötü ilerlemiyoruz. Ama tabii ki Blue Phosphor falan da çıkmasını istemiyorum. A W P Gungnir ya da White Lotus istiyoruz. Zınk. Eyvah eyvah. Eva bir anda bize inanılmaz bir fark attı görmüş olduğunuz gibi. Çünkü Field Tested çıkardı abi. İnanılmaz bir şanssızlık ya. Harbiden on bin dolarlık field tested geldi. A W P Gungnir çıkarsam anca geçiyorum ama bir anda Foxy'ye de çıktı. Bu nedir be kardeşim? Son kasadayız. Bana A W P çıkması lazım. Kaybettik beyler. Ama bu kadar savaşını kazansaydım kaç para alıyordum? Ananı avradını satayım beyler. yedi bin dört yüz dolar kazanıyordum ya. Kasa savaşını kazansaydım. Ama yapacak bir şey yok. Sadece gösterme amaçlı açtık. Bu şekilde arkadaşlar sizler de Keydrop'a bakiye yüklerken F B B kodumu kullanırsanız hem yüzde on bonus kazanmış olursunuz hem de altı tane bıçak çekilişine katılabilirsiniz. Bu videonun açıklama kısmında da çekiliş linkleri var. Tıklayıp katılmayı unutmayın.